Funko Pop cennetine düştük dostlarım. Aa, Senna'ya bakar mısın? Oha. Robin var. Robin'in bu hali güzelmiş. Ne diyorsunuz? Bunu alacağım. Bunu görmedim. Bir daha da görebilir miyim bilmiyorum. Şaka. Susam Sokağı'nın Big Bird'si. Evet bakalım Zürih'te bir şeyler bulabilecek miyiz? Melişah bir şey almayacağım deyince çok şey buluyor. Ben de onun temasını kullanmak istedim. Ben de onun tabusunu kullanmak istedim. Tabu muydu ya o? Totem, totem. Totemini kullanmak istedim. Bugün bir şey almaya gelmedik videosu çekiyoruz. Evet, Zürih'te güzel bir mağazamız var. Tadilattaydı. Açılmış. Duyunca geleyim bir ziyaret edeyim dedim. Bir bakalım. Zürih'ten de küçük küçük kesitler koyarım. Zevkli bir hunt olsun. Beğenirseniz bunu daha çok yaparız. Pokemon severleri gelsin. Şu boyuta bakar mısınız? Özel seri. Dükkan açılmış. Gördüğünüz gibi Pokemon'lar bizi karşılıyor. Daha tam stand kurulmamış ama. Bayağı. Evet. Öncelikle bizi Monkey D. Luffy karşılıyor. Büyük boyut. Evet, şöyle görelim. Güzel. Popçiyi almak istiyorum. Oo. Şey geldi ya. Bakalım. Oo, Alice Harikalar Diyarı'nda 79 ama inanılmaz güzel bir Funko'ymuş. Şu kameranın açısını biraz daha küçültelim. Evet, Alice var. Çok güzelmiş ya. Disney 100. yıl herhalde. Baksana 79. Çok güzel ya. Buna bayıldım. Çok iyi değil mi? Evet. O aman tanrım. 30 frank mı? Şaka yapıyorsun. Aldık. Şuna bakar mısın? Görünmüyor ama şöyle yaparsam belki. Şurada bir figur. Şuna bakar mısın? Çok beğendim abi ya. Okey, bunu alıyoruz. Kenara alalım. Dediğim gibi burası zaten çok beklediğim bir dükkandı. <clears throat> Biraz geç geldi ama bakalım neler var neler yok. İndirim de bayağı güzel gibi görünüyor. Bakacağız. Oha. Eğer bu gerçekse efsane. Bakalım. Şurada yine Boba Fett var. Güzelmiş. Şu güzelmiş. Fiyatı yazmıyor mu? Bakacağım. Şunu bir kasaya koyalım. Elimizde tutmayalım.
Abi figürlere bakar mısın? Çok güzel ya. 42 frank abi. Yani inanılmaz güzel fiyat. Moruk yani 38. Ya bu şeyde kaç paraydı? Oyuncakçıda. Çok güzelmiş ya. Abi girişte de şaka. Susam Sokağı'nın Big Bird'si. Minik kuşu değil mi ya bu? Oha çok iyi moruk. Ne kadar lan bu fiyatı? 38 ya. Abi çok altından kalkamayacağımız gibi bir şey gibi görünüyor ama. Susam Sokağı da alınmaz mı ya? Ne diyorsunuz? Çok yüksek sesle <laughs> heyecan yapamıyorum. Heyecanlı konuşamıyorum. Dur şunu ilk önce bir bırakayım. Şunu 30'a da alamam. Şunu bir bırakayım kasaya. Ya sanırım buradan çıkamayacağım ama çok tehlikeli ya. Nasıl yapacağız? Şurada bir tane One Piece şey var. Ona bakmak istiyorum. Muhtemelen reyonlarda vardır ama kaçırmayalım diye. Ha, Luffy'nin şeyiymiş. Tekrar. Evet. Şöyle bir dolaşalım. Şu Susam Sokağı'na bakacağım. Bakacağım. Net bakacağım. Ya bunu almak lazım abi. Evet, Darth Vader var. Şu yine Avatar'dan Ateş Kral. Ya fiyat performans çok şey olursa alırım. Şöyle aa, dolar yana bakar mısın? Time Machine. Zaman makinesi 38 frank. Çok iyi be. Neyse bu aklımızda bulunsun. Şu arkadaki neydi ya? Evet. Time Machine 39 güzel bir fiyat. Abi işte burası Funko cenneti gibi bir şey. Geçen sefer burası daha küçüktü ama iyice büyütmüşler. Aa, Senna'ya bakar mısın? Oğlum nasıl çıkalım bunun altından, nasıl kalkalım? Burası Zürih'in merkezinde hemen tren istasyonunun karşısında. Şöyle galiba bir He-Man figürüm var. Neymiş? Senna da çok güzel. Evet. İskeletor ve atı. Şöyle. Çok güzeller be. Şu anda Susam Sokağı ile Senna'ya bir yükseldik. <clears throat> Evet. Bakalım 15'e düşmüş bizim reis. 15 için güzel fiyat. Şöyle. Evet. Bunu da bir ayırabiliriz. 15. Bunu bir yerde gördüm ama nerede gördüm hatırlamıyorum. 34'ten 15'e düşmüş. 15 güzel bir fiyat. <clears throat> Evet. İndirimlere dikkat etmek lazım. Oo, My Hero Academy. Susam Sokağı yine karşımıza çıktı. Şu nedir? Oo, çok iyi değil mi ya? Alien 3'ten. Şaka gibiler ya.
Oha. Şunlara bakar mısınız? Ya. <laughs> Melişa ne yaptın bize? <laughs> Bakanım ne yaptın bize? Oha. Ayna mı lan bu? Şaka yapıyorsun. Ayna ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? Aynanın Funko'sunu yapmışlar abi. Şaka mısınız ya? Çok güzel değil mi? Ne kadar fiyatı? Oğlum. Burası şaka mı? Çoğunu görmedim. Ayrton Senna. Abi. Şuna bakar mısın? Fiyatına bak. 44. Evet, bir özel serimiz daha var. Spider. Ha, hiç Batman'im yok ya. Batman'de iyi bir şeyler olsaydı hiç düşünmeden alırım. Fiyat performans. Güzel bir Batman daha bulamadım. İndirimde yakalamak istiyorum. Satanı tanımıyorum. Şu satanı tanıyor musunuz? Oo, Loki dizisinden. Personel Water Chef Craft Salesman. Bu kim? Hormon. Çok iyi ya. Abi şaka gibi ya. Şuraya bakar mısın? Bu da Dolarion'dan Dalarian. Dalarimian. Çok iyi oğlum biri. Ya vallahi billahi bir daha totem yapmam abi. Bayrakları kapatıyoruz. Çek çek diyoruz. Bir şey kaçırmayalım diye şöyle detaylı bakıyorum. Şu Senna'lara hasta oldum yalnız ya. Çok iyi değiller mi? Yani ya Lotus Senna ya da şurada Honda ya. Honda galiba. Honda'ya yükseldim. Honda Senna çok güzelmiş. 44 ama. Fiyatı biraz yüksek gibi geldi. Ya tabii ki değil abi, 44'e yani boyutları görüyor musunuz? Çok güzel ama işte şey yapamadım. Şaka. Sogoku. Oo. Şöyle. Sbrigation. Sbrigation. Nasıl okunuyor? Sbrigation. Pokemon severleri gelsin. Şu boyuta bakar mısınız? Özel seri. Hulk Hogan. Çocukluğumuzun kahramanı. Abi roket mi o? Fiyatı ne kadar? Fiyatı yazmamış ama 30 küsür herhalde. 32'lerde. Şuna bakar mısın? Gördüğüm en iyi roket olabilir ya. Biraz çizgi roman destekli gibi duruyor ama filmden daha çok. Oba. Evet. Oo, bak şu güzel bir Batman'miş. Işıktan dolayı biraz kötü ama yani canlı canlı görmenizi çok isterdim. Peter Parker.
Oo, ne kadarsın 44. Şaka ya. Vallahi bu da testere adamla. Oğlum şuna bakar mısın? Ya çok ışık vuruyor ya. Görmenizi isterdim, bizde var. Şunu da aldık şeyden. Bak 14. Fiyatlar burada indirimli indirimli fiyatları var. Şöyle bakalım. İndirimde ne var? İndirimde bir şey göremedim. <clears throat> Özel serilerde sizin gözünüze çarpan bir şey varsa söyleyin. Söyleyin anmasın benim adımı. Bu nasıl bir dükkan ama ya. Funko Pop cennetine düştük dostlarım. Şu anda yani ses tonum titriyor. Daha böyle büyük büyük efektler vereceğim ama <laughs> çok sessiz bir alan. Kütüphane gibi yemin ediyorum. O yüzden sesimi çok çıkartamıyorum. Pepo çok iyiymiş lan. Killer de var. Hiç Sanjim, gerçi benim aşık Sanjim var. 18 benim için biraz büyük bir fiyat. Funko'lar için biraz fiyatın düşmeni. Aa bak, dün bunun başka versiyonunu aldık. Değil mi? Bu bittiği dakikadaki. Mitsuri'nin bittiği. Yani hayattan koptu. Ölmedi de. Hayallerinin yıkıldığı anlardan. Of. Şöyle beğendiğiniz bir şey varsa yorumlarda yazın. Ben de bakayım, inceleyeyim. Gözümden kaçan bir şey olabilir. Penguen çok güzel değil mi ya? Catwoman. Çok güzel oğlum. Burada daha önce görmediğim funkiler var ya. Ya bir de yeni açıldı ya. Bayağı bir stok basmışlar yani. Cumartesi kim bilir neler döndü burada ya. Keşke gelseydim. Şöyle bakıyoruz. Dikkatimizi çeken bir şey var mı? Evet, Funko'larda aha Robin var. Robin'in bu hali güzelmiş. Ne diyorsunuz? Çok güzel lan. 21 ama ya. Ama yani ben Robin'i çok severim. <clears throat> Diziye. İkinci sezon katıldı ya. İlk sezonda yoktu değil mi? İkinci sezon katıldı. İlk sezondan hatırlamıyorum Robin'i. Şeyden, dondurmacıdan hayatımıza katıldı diye hatırlıyorum. Evet, fiyat olarak bakalım şöyle. Sağlam indirimli bir şey var mı? Sağlam indirimli 18'e ne veriyorsun? Çok güzelmiş ha. Neji'nin şeyi, kartoneti çok güzelmiş. 18. Burada bir indirim olur. Burada bir indirim olur. Burada ne güzel indirim olur ya. Oha, ikiz kuleleri mi lan o? Kaç para? Bir Yüzükler Efendisi koleksiyonu için güzel atmosfer.
İkiz Kulelerin teki mi lan bu? Göz kulesi mi? Saruman'ın kalesi. Çok güzel oğlum ya. Yüzüklerin Efendisi için ama fiyat ya 38 ya. Ne diyorsunuz? Dursun bir. Varmış daha. 38 bir dolaşalım çünkü manyak gibi harcamayı kasaya giden geri gelmez biliyorsunuz. Ha, burada da bir şeyler var. Şöyle gerilelim. Geriden şöyle bir bakalım. Evet. Neler var? Böyle. Şurada bir şey yok. Bizde olanlar var. Fiyat performans. Oo, bu ne lan? Bunu görmüş müydünüz? Bir saniye. Max'ın aracı ya. Ne diyorsunuz? Senna ile birlikte alınmaz mı? Abi fiyatı da 44. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel oğlum. Bak Formula'yı sevmem ama Red Bull dekalini biliyorsunuz, hastasıyız. Her yerde severiz. Max Verstappen. Alalım ya bunu. Bu 38. Bu da Team. Şaka oğlum, bu daha mı iyi ya? Oo, bu çok daha iyi duruyor moruk. Tabii. Yok, bunu alacağım ya. Boş ver. Şöyle bunu aldım. Çok güzel çünkü bir daha nerede bulayım? Bir tane de Senna aldım ya. Değil mi? Arabacının koleksiyonunda olması lazım Senna ya. Honda'sını alacağım ama. Honda sever olarak. Arti Senna. Evet. Bir de şurada şey var. Lotus'un Senna figürü var. Hangisini bilemedim ya. Siz karar verin. Belki Senna'yı da gelir alırız. Şöyle şunları kasaya götüreyim. Ya lütfen alanım dolmasın. Bak size ne göstereceğim. Power Rangers severine gelsin. <laughs> Çok iyi değil mi moruk? He? Severleri bilir. Kırmızı Power Rangers. Megazord. Red Rangers. Ne diyorsunuz? Birileri buna aşık olabilir yani. Çok iyi değil mi oğlum? Yani bir Red Ranger Power Rangers'ımız olmasın mı ya? 24.95 fiyatı. Şöyle. Çok güzel babuş. Cidden çok güzel ya. Bir de şöyle bir Transformers'ımız var. Optimus Prime'ın içinde olduğu şöyle bir Transformers'ımız var. Transformers'a o kadar yükselmedim ama çok güzel duruyor. Power Rangers'ı alabilirim. Ama bunu bilemedim. Evet, Red Ranger'ı alalım. Power Rangers Red Ranger'ı aldık.
Abi yani hepsi birbirinden güzel ya. Cidden. Şuna ne diyorsunuz? Balo. Mowgli. Çok iyi lan. Bu kim lan? Ha, bu timsah avcısı manyak. Şuna ne diyorsunuz abi? Ha? Çok iyi lan. Fiyatlar biraz yüksek ama dediğim gibi bu arada ben Senna'nın Formüla'nın
Tim halini aldım. Max'ı bıraktım. Tim hali daha güzel duruyor.
Bir de daha uygun. Bir de şöyle bir şey var. Bunu size soruyorum. Bunun ikisini bırakacağım. Hangisini almam gerektiğini siz söyleyin. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Ben biraz daha Honda'ya yakınım. Senna'nın şu Honda mı yoksa Lotus mu? Ne diyorsunuz? Şöyle bir bak. Işıktan çok güzel durmuyor gibi ama artık şansımıza. Ya ben Honda'yı daha çok beğendim ama Shell dekalli. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu size bırakıyorum. Siz hangisini daha şey görürseniz onu alacağım. Şu minik kuşu da artı şey diye koyuyorum. Alalım mı almayalım mı? Bunu bana şeyde yazın. Yorumda yazın. Ona göre hafta içi bir daha geleceğim. Evet, şimdi dolaşmaya devam.